Arkadaşlar herkese yeni bir üretimhane videosundan merhaba. Eşlemelerimizi yaptık. Arkamda da görmüş olduğunuz gibi. Şimdi arka kameraya geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz, beni desteklerseniz sevinirim. Evet arkadaşlar, eşlemelerimizi yaptık. Şöyle üretimhanemizi bir gösterelim. Şanslıyı da yedek kulübesine aldık bu arada. Çünkü altı yedi aylık bir kuş o. Bir denemek istemiştik ama herhangi bir kıpraşma olmadı. Aytan kardeşimizden gelen en arkadaki spangle'ımız da yedek kulübesine aldık. Yedek kulübe şu anda bu şekilde arkadaşlar. Dişimiz de burada. Bakalım şöyle bir başlayalım. İlk kafesimizden eşlemelerimizi gösterelim. Evet. Arkadaşlar, kralın eşi şu anda bu şekilde. Resesif bir dişiyle eşledik. Gagasına bakıp da alganmayın çünkü e, dişi. Erkeklerin yanına attık. Biz de ilk önce bir tereddütte kaldık. Birinci eşlemimiz bu şekilde oldu arkadaşlar. Babayı zaten Reels videolarımızda görmüş oldunuz. Zaten eşleme oldu, tuttu. Çiftleşme oldu yani. Kralda herhangi bir eşleşme olmadı bu arada arkadaşlar. Kavga yok, mama yeme falan var. Biraz bekleyeceğiz onu da. Ona göre hareket edeceğiz. Burada da eşleme oldu arkadaşlar. Çiftleşme oldu. Zaten en alttaki kafeslerimiz bakıcı takımlarımızdı. Şu anda yuvada yatıyor. Belki yumurtlamış bile olabilir yani. Bakalım. Arkadaşlar Şimşek. Bunun da Reels videosunu atmış oldum. Instagram'da şu anda duruyor. Görmüş olduğunuz gibi dişiyi şu anda besliyor. Çiftleşme oldu. Burada da çiftleşme oldu arkadaşlar. Burada da çiftleşme oldu arkadaşlar. Şu anda dişi yuvada yatıyor. Burada da çiftleşme oldu bu arada. Bu da bakıcı takımımız. Şuraya geçelim. Burada şimşek var arkadaşlar. Pardon, çakır var. Çakırın da eşleşmesi oldu. Şu anda dişi yuvada girip çıkmaya başladı. Herhangi bir sıkıntı yok. Burada da eşleşme oldu arkadaşlar. Yani çiftleşme oldu. Dişi yuvaya girip çıkıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Bugün mama verdik bu arada. Şöyle mamamızı da gösterelim. Mamamızın da hazırlanışını Reels videosu olarak attık. Instagram'da hesabımızda duruyor.
Burada da eşleşme oldu arkadaşlar. Gri bir kuşumuzla. Sarı yüz olması lazım herhalde. Yok, gri. O da düz bir gri. Zaten bakıcı takımlarımın hepsi arkadaşlar eşleşme oldu. Hatta yuvada yatıyor şu anda dişi. Şöyle geçelim. Burada çapkın var arkadaşlar. Bertan abimizden gelen kuş. Bunu da ince kendi yavrumuza eşledik. Şu anda anlaşma oldu arkadaşlar ama bir çiftleşme falan, herhangi bir çiftleşme görmedim. Yuvaya dişi girip çıkıyor. Alışmaya çalışıyor şu anda. Ama herhangi bir sıkıntı, kavga falan etmiyorlar. Bakalım şöyle bir. Burada Mustafa kardeşimden gelen şöyle güzel yakışıklı maskot var. Maskotun eşi de böyle. Gri beyaz bir dişiye vurduk. Maskot bu arada çiftleşti. Yuvaya dişi girip çıkıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Burada da arkadaşlar şanslı vardı burada. Şanslımızı yedek kulübesine aldık. Burada da resesif bir sarı yeşil kuşumuz var. Dişi içeride şu anda yatıyor gördüğünüz gibi. Mavi bir kuşa eşledik. Alıştılar birbirlerine. Dişi biraz daha küçük arkadaşlar. Tabi bütün e, kuşlarımız iki bin yirmi üç bilezik olduğu için bakalım nasıl olacak bilmiyorum artık. Burada da bir bakıcı takımımız var arkadaşlar. Bunların da çiftleşmesi oldu. Buraya gelelim. Burada da arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi gri bir erkeğimiz var. Bu mavi dişi de benim yavrum. Babanın yavrusu bu arada. Epey kalıplı. Kafa açım falan güzel. Şu anda burada anlaşma oldu ama herhangi bir kıpraşma falan yok. Dişinin yuvaya girdiğini görmedim. Belki de beraber görmüş olacağız diyecektim ama bakalım. Burada da arkadaşlar burada da bir kuşumuz vardı. Onu da yedek kulübesine aldık. Ayten kardeşimizin kuşu vardı. Bunu da böyle bir eşleme yaptık. Bunlar yedek kulübesindeki oyunculardandı. Burada arkadaşlar gri bir dişimiz var. Babanın oğlu Kemal. O da burada. Bu arada bunlar çiftleşti. Dişi yuvaya girip çıkıyor. Burada yuvada yatıyorlar. Bakıcı takım zaten. Rahatsız etmeye gerek yok. Burada bir mavi dişimiz var arkadaşlar. Genç bir dişimiz. Bu da Mustafa kardeşimizden gelen erkeğimiz.
Bakalım. Burada bir eşleşme olmadı arkadaşlar bu arada. Çiftleşme olmadı ama ağzından yem alma verme oluyor. Herhangi bir sıkıntı yok şu anda. Bu dişiyle bu erkek zaten direkt uyuştu. Ee, yumurta her an gelebilir arkadaşlar. üç gün oldu çiftleyeli. üç gün oldu. Şu anda herhangi bir sıkıntı yok. Yuvadan çıkmıyordu dişi. Daha yeni gördüm ben de. Gün içerisinde hep yuvadaydı. Burada da resesif bir dişimiz var arkadaşlar. Gri beyaz. Belki kameradan gözükmüyordur. İnce bir erkeğimiz vardı, babanın oğlu. Kendi aleminde gördüğünüz gibi herhangi bir çiftleşme olmadı. Burada bakıcı takımlarımız var arkadaşlar. Bakıcı takımlarımızın hepsi çiftleşti bu arada. Şöyle yan tarafa geçelim. Arkadaşlar burada Charlie vardı. Charlie'ye aynı renk mavi bir dişi attık. Charlie epey hareketli bu arada. Burada çiftleşme oldu arkadaşlar. Dişi yuvaya girip çıkıyor. Yeni yeni daha. Yeni yeni anlaşıyor. Bakalım inşallah ilerleyen günlerde tekrar haberdar edeceğiz size. Burada da sarı yüz bir erkeğimiz var. Dişimiz de yuvadaydı zaten. Daha yeni çıkıyor. Bunlarda da çiftleşme oldu. Herhangi bir sıkıntı şu anda gözükmüyor arkadaşlar. Burada tamamen yuvada görmüş olduğunuz gibi. Şöyle bir yuvaya da bakalım. Yuvayı bir açalım bakalım. Burada da sarı yüzlü dişimiz var. Gri bir erkeğimiz var arkadaşlar. Bunlar da çiftleşmesi oldu. Herhangi bir sıkıntı bunlarda da gözükmüyor. Burada arkadaşlar rainbow takımımız var. Çiftleşti. Yuvaya girip çıkıyor. Zaten görmüş olduğunuz gibi yumurtayı da iki üç güne atar diye düşünüyorum. Önceki takımlarımdan bakıcı takım. Burada da jumbolar vardı arkadaşlar. yirmi dokuz numarada. Dişi şu anda yuvada, erkek şöyle yuvada gördüğünüz gibi. Yuvaya da bir bakalım. Hadi çıktı herhalde. Bakalım. Aynen çıktı. Burada da çiftleşme oldu arkadaşlar. Burada da çiftleşme oldu bu arada. Bu da jumbo bir takımımız. Koyu yeşil. Burada da herhangi bir sıkıntı yok. Burada da çiftleşme oldu arkadaşlar. Jumbolarımız hepsi çiftleşti. Dişi yuvada.
Bu da son takımımız arkadaşlar. Bunda da çiftleşme oldu. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle bir geçelim. Genel olarak arkadaşlar epey iyi bir orana sahip olduk açıkçası. İlk gün e, otuz iki takımdan arkadaşlar en alttaki sekiz takım biliyorsunuz bakıcı takım. sekiz takımın hepsi zaten atar atmaz çiftleşti. Herhangi bir sıkıntı olmadı. Bir numarada biraz sıkıntı var. Belki ilerleyen günlerde değiştirebilirim çiftini. iki numara oldu. Dediğim gibi üç numara çiftleşti. Sadece çiftleşenleri söyleyeceğim arkadaşlar. Çiftleşti, çiftleşti. yedi numara çiftleşti. dokuz numara çiftleşti. on numara çiftleşti. Zaten yuvada. on bir çiftleşti. on ikide herhangi bir anlaşım yok. on dört olması lazım herhalde. on üçte, evet on üçte herhangi bir sıkıntı yok ama çiftleşmedi. on dört çiftleşti. on beş çiftleştiğini görmedim arkadaşlar ama anlaştı. Dişi yuvaya girip çıkmaya başladı. Büyük ihtimal ben yokken işi pişirdiler diyebilirim. Burada da çiftleşme oldu. Burada olmadı. Burada da çiftleşme oldu arkadaşlar. on dokuz numara. yirmi bir numarada herhangi bir çiftleşme görmedim ama anlaşıyorlar. yirmi iki numarada çiftleşme oldu. Zaten yuvada sürekli oluyor dişi. yirmi üç numara çiftleşme olmadı. Burada çiftleşme oldu. yirmi altıda da oldu. yirmi yedide de oldu. Jumbo takımlarım zaten çiftleşti arkadaşlar. Toplamda şöyle baktığımızda sekiz takım yerli takım zaten çiftleşti. Herhangi bir sıkıntı yok onda. beş altı takımımız, sadece beş altı takımımız çiftleşmedi şu anda. Anlaşma var ama dediğim gibi herhangi bir hareket yok diğer takımlarda. Şöyle bakarsak yirmi bir takım şovumuz vardı arkadaşlar. Şuraya kadar şovdu. yirmi yedi numaraya kadar ilk üç sıralar toplamda yirmi bir takım şovumuz vardı. Ee, yirmi bir takımdan yaklaşık bir on yedi, on yedi tanesi falan anlaşıyor. Gayet iyi anlaşıyor. Çiftleşmesi görmediğim bir iki tane var onların içinde de ama toplamda bir on beş tanesi, on altı tanesi çiftleşti şu anda. Bir beş takım falan çiftleştiğini görmedim. Jumbolarımız çiftleşti. Totale baktığımızda arkadaşlar sekiz, üç desek on bir, on beş daha toplamda yirmi altı takım şu anda, yirmi altı yirmi yedi takım şu anda çiftleşti. Bir beş altı takımda gördüğüm kadarıyla bir sıkıntı var. Onlara da bakacağız. Daha sonraki hafta bakalım ne oldu ne gitti. Yumurtalardan bir ses soluk var mı? Yuvaları da bir kontrol ederiz. Haftaya görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese, herkese hayırlı üretimler dilerim. Hoşça kalın.